Selamlar dostlar, ben Bahadır. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Altar Elite Mage 4. bölümde sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi en son 10 tane MS gireceğiz. 80 level olacağız demiştik. 80 level olduk. 7 tane MS girdik. 7 MS'de arkadaşlar 2 tane MS drop'u aldık. Onlarla birlikte 5 MS'miz daha oldu. Uygun bir zamanımızda tekrar gireceğiz. Onun dışında 2 tane drop aldık. Bir Old Silver Ring aldık. Bir tane de Belt of Intelligence aldık. Bunları kırdıracağız arkadaşlar. 80 skillimizi açacağız. Ufak ufak diğerlerinden gelen droplarla da onu ayarlarız. Onun dışında çarımızda şu an 10 para var ve şu droplarımız mevcut. Bu dropları ben satacağım. Bir 30 M para yapacak diye düşünüyorum. Yine paramı o çarı bırakacağım. Ek kasmaya devam edeceğim. Takribi bir 10 güne 83 level oluruz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Video geçmeden önce videonun sonunda videoyu beğenirseniz eğer videoyu beğeni atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 4. bölümümüz başlasın o zaman. Let's go. Dostlarım çarı paramını oturttum. Ondan sonra işe gittim geldim, yaklaşık 10 saattir falan burada duruyor. 10 saatten fazla olmuş olabilir. 10 saat civarında. %15 %16 kasmış. 30M vardı üstünde. 5M'den nakit kasmış. Şimdi Draki'lere gireceğim. Kalan MS'lere de gireceğim üstümdeki. Bakalım yüzde kaç olacağız? Bu bölümde en az bir %60 %70 olmamız lazım. 81 oluruz bölümün sonunda da uzamaması lazım olayın. Birlikte göreceğiz. Evet, kralımız sağ olsun oyunda Godaman. Küçük güzel bir tatlı bir şaka yaptı bize. Teşekkür ediyoruz. Ne diyelim yani. Seneler sonra arkadaşlar CZ'de Titan'da parti buldum. Bakalım. Umarım burada güzel bir kasarız. Yani 50 kasmayı düşünüyorum 2 saat 3 saat ne kadar giderse. Ara ara gösteririm sizlere. 300k XP veriyor, çok az. Yani gerçekten acayip az geldi bana. 80 level olduk. Bütün XP gitti. Neyse, buna da şükür. Devam edelim. Arkadaşlar belki aranızda bilmeyenler olur. Tekrar söyleyelim. Ben görevleri yapmadım. Sizler de yapmayın. Çünkü 80 levele kadar X ile kasmak gerçekten kolay. Görevle kasarsanız direkt 80 level kadar kazanacağınız XP'yi 80 levelden sonra kazanamıyorsunuz. Çünkü 80 level olduktan sonra canavarlardan, yaratıklardan aldığınız XP yarı yarıya hatta daha fazla azalıyor. Mesela ben 79 levelken bu Titan'dan 700k, 800k XP alabilirken 80 level oldum, XP 300k'ya düştü. Yani eğer çar kasıyorsanız 80'e kadar elle kasın arkadaşlar. Dostlar selamlar. 2 saattir slottayız. 2 saatte %9'a yakın kastı. Elle kastığınız zaman gerçekten çok fark ettiriyor. Yani takside paramında 10 saatte %15 falan kasmıştı, öyle diyeyim size. Neyse, kasmaya devam ediyoruz. Titan Parti gitti arkadaşlar. Buraya geldim. TPM olacağım. Üstümü doldurdum.
XP kalıyorum. Temiz temiz kasıyoruz. Hızlı kasıyor arkadaşlar sağ olsunlar. Buradan Enyalios klanına teşekkür ediyorum. Devam. Dostlarım 2 saat falan da burada kastık. Enyalios klanıyla arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şuradan son adımı da çekeyim ben ölmesin. Güzel bir XP kastık. %10'la burada kastık. Bayağı iyi oldu. Şimdi bir de JR'ye gireceğim ben. İlk defa bu kadar uzun süre oyunda kaldım bu arada. Avel gibiyim. Dostlarım JR'ye girdik. İlk odada Bondragon geldi. İlk başta bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ufaktan toparlar gibiyiz. Bakalım neler olacak. Ben fazla güvenmiyorum partiye şu an. Sıkıntılı biraz. Elimden geldiğince çevirmeye çalışırım. Umarım kazanırız. İkinci odaya geldik. Parti bayağı ağır kaldı arkadaşlar. Kesemiyoruz hızlı bir şekilde. Şansımız artık böyle. Üçüncü odada görüşürüz. Üçüncü odadayız. Yine Bondragon geldi. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi duruyor. Şöyle şuradan çilimi atayım. Çil arkadaşlar. Önce çil atacaksınız ki size yavaş gelsin diyecektim. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. İnşallah bir sonrakini kazanırız. Bu ikinci girdiğimiz JR'ydi. Bu serverda. Bunu da kaybettik ve bir black gem sadece. Hayırlı uğurlu olsun. Paramına geçeceğim ben. Sonra biraz uyur, işe giderim arkadaşlar. İşten geldikten sonra görüşürüz. Bakalım yüzdemiz kaç olacak. Bu arada çok güzel ilerliyoruz exp konusunda. Nazar değmesin. Devam. Dostlarım çeri paramını bıraktık şu an. Aşırı az exp geliyor yani. Boro'da 200k, Titan'da 300k alıyordum. 50k 50k yavaş yavaş pıt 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 kasacak. Bakalım 16 saatte ne kadar kasacak. Şu an sabah saat 8 çeyrek geçiyor. Gece 1'de görüşmek üzere. Selamlar dostlar. 16 saat oldu. Geldim işten, evdeyim şu an. %60 olduk. 80 level %60 gayet güzel. Şimdi çıkıp 50 exp kasmaya devam edeceğiz. Yemin ederim sürünüyorum exp'te. Sürünüyorum. Dostlar geldik Enyalios'tayız. Burada beraber tam diyecektim XP kasacağız. Asaslar geliyor. Beri bakıyorum. Beri bakıyorum. Bunlar bana doğru geliyor. Kaçmaya çalışıyorum şu an. Şimdi çok professional bir TP match olarak Talanur'u çektim buraya yanıma. Şunu atayım da kaçayım bir. Efsane oynuyoruz yine. Neyin tatlasını yapıyorsun? Oha, klandan attılar. Klandan atıldım amına koyayım. Dostlarım gördüğünüz gibi klandan atıldım o zaman ben. Klandan atılmamın sebebi de hatırlarsanız ben bir Geniye Parti'ye girmiştim önceki bölümlerin birinde. O bölümde ne yapmıştık? 10 saate yakın, 10 pakete yakın Geniye harcamıştık Grel'de.
Ben partiye girdim. Partide 5-6 okçu vardı. Bir tane priest, bir de ben vardım. Partiyi çok güzel dizmişler oraya. Benim mage geniyi açtığım zaman böyle şu an baktığı gibi slota bakıyor. Bir tane Grell çıktığı zaman skill atacak zaman öldürüyorlar Grell'i. Skill atamıyor yani. Boşu boşuna geneyesi gidiyordu. Ben de parti başkanına o zaman yazdım. Dostum dedim bak benim geneye açık ama çar atak yapmıyor. Geneye boşuna gidiyor. İstersen ben atak yapmayayım. Atağa ihtiyacın olursa söyle, ben o zaman atak yaparım dedim. Yani numaramı verdim adama. Dedim ki yani sorun olursa ara beni. Ben bilgisayar başındayım zaten. Atağı başlatırım dedim. O da yok olmaz atak yapacaksın dedi. İyi tamam dedim, geneye açtım. 3-4 dakika geçti. Çar atak yapmıyor yani. Çar bir işe yaramıyor. Duruyor öyle sadece. Hani şu an durduğu gibi duruyor. Başka hiçbir olayı yok. Tam böyle skill atacakken düşüyor eli veri. Çünkü okçular tek atıyor Grell'i. Direkt düşürüyorlar. Gereksiz yere genem gidiyor. Tekrar yazdım bak dostum böyle falan. Çocuk işte yapma dedi. Ben de uzatmadım fazla. 10 saat genem boş boşuna gitti durdu. Neyse 2 gün geçti muhabbetin üstüne. 2 gün geçtikten sonra Alliance'dan şey yazdılar işte Grell Parti kurulacak, gelmek isteyen var mı? Ben de makarasına gelirim ama oturacaksam gelirim, atak yapmam dedim. Güldüm falan. Güldük, eğlendik. Yani orada yazan adamlar da güldü. Ben normal ek kasmaya devam ediyorum. O zaman şeydeyim. CZ Bora'dayım. Orada eks kasıyorum. Neyse biraz daha zaman geçti. Ben La Familia'daydım bildiğiniz gibi. Klanın X bonusu azaldı. %30'a düştü. Ben de klan başkanına yazdım. Dostum dedim X bonusu çok azaldı. Adam al, adamları çıkar AFK olanları. X bonusumuz artsın yazdım. O da şey yazdı. Bu klan artık X klan olmayacak. Alt klanlardan birine geç dedi. Ben de dedim tamam, Alliance'a yazdım. Dostlar dedim. Bu La Familia'nın X bonusu çok azaldı. Alt klanlardan varsa %60'lık X plan yer varsa ben geçeyim ona dedim. Sonra arkadaş şunu yazıyor. Sen geçen Geniye Parti'de oturacağım diyordun. Geldim bugünkü Grail Parti'de oturayım muhabbeti yazdım. Ben böyle bireysel adamları sevmem. Klanımda yerin yok yazdı, tamam mı? Böyle oyunu klan yönetmeyi dünya yönetmek gibi zanneden bir tip. Ben acayip gerildim. Ya ne diyorsun sen, salak mısın falan yazmış. Ya saçmalama yazdım. Boş yapma bak dalgana falan yazdım. 3-4 tane de şak şakçı alttan ne konuşturuyorsun ki at gitsin klandan falan filan oldu. Ne diyorsunuz lan falan yazmaya kalmadan beni klandan attılar. Bayağı da sinirlendim. Komik bir durum oldu. Yani üzücü. Neden üzücü? Saçma sapan muhabbet. Bana şey diyor. Sen sadece kendini düşünen bireysel bir adamsın diyor da arkadaşlar. Bu konuda fazla yorum yapmıyorum. Çok da uzatmak istemiyorum bu muhabbeti. Twitch'teyken zaten canlı yayında bayağı uzun konuştuk. Gerek yok. Böyle saçma muhabbetlere gerçekten gerek yok. Birkaç kişinin egomanyasından dolayı yani aptallığından dolayı ex-klandan olduk. Başka bir ex-klana girdik. Bizim için sıkıntı yok. Şu an 81 level olacağız neredeyse. Zaten ex-klanla işimiz kalmayacak. Normal PK'mızı açacağız ama böyle bir durum geçti. Saçmalık. Dostlarım %66.53 olduk. Direklerden ve daha önceden biriken shell'lerimizi kıralım bakalım. Bir deko alıp şu parayı 30'a tamamlayıp paramını beleşe getirmemiz lazım. Gelir mi lan bir deko?
Ne? Ha, RGFP'ymiş o. Şu an dekoyu aldık. Paramın parası çıktı. Devam. Dostlarım selamlar. Şu an paramındayım klasik. %87.95 oldum. Bir KS'ye gelmişler. Uzun bir süredir buradalar partice. Tabi isteyen KS atabilir. Sıkıntı yok. Ama sıkılınca giderler diye düşünüyorum. Ben de gene açtım destek olsun diye. Kutular %90 bizde kalıyor diye biliyorum. Şu an onlarda kalıyor. 50 atak yaparsam bizde kalır. Neyse çok bir önemi yok. Şu an 80 level 80.95'iz. Bir sonraki videoya da 81.5 olmayı hedefliyorum. Güzel ve dolu bir bölüm oldu. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.